Saat 18.30'da Metristepe'den gördüğüm durum. Gündüzbey kuzeyinde sabahtan beri dayanan ve artçı olması muhtemel olan bir düşman müfrezesi. Sağ kanat grubunun taarruzu ile düzensiz olarak çekiliyor. Düşman binlerce ölüsüyle doldurduğu savaş meydanını silahlarımıza terk etmiştir. Batı Cephesi Komutanı İsmet.
Orada yalnız düşmanı değil, milleti mahkum tarihini de yendiniz. İstila altındaki talihsiz topraklarımızla birlikte bütün vatan bugün en ücra köşelere kadar zaferinizi kutluyor. Düşmanın istila hırsı azminizin ve vatanseverliğinizin yalçın kayağına başını çarparak paramparça oldu. Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal.
Peki neydi bu makus talih? Viyana kuşatmasından beri yaklaşık 200 yılda arka arkaya iki savaş kazanamamış Türk ordusu.